Evet. Ah, saçlarım da çok kötü oldu ama neyse sonra bakıma giderim.
Bence de.
Hadi gidelim.
Hadi.
Gidelim kahvaltıyı hazırlayalım. Irmak, ben çok acıktım. Beraber kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Olur, hadi gidelim.
Aa, ne güzel kahvaltı. Hepsi de bizim için hazırlanmış değil mi Irmak? Evet, hem de çok süper bir kahvaltı. Hadi yemeye başlayalım. Çok heyecanlıyım. Aa, Irmak saçın ne kadar dağılmış. Kahvaltıdan sonra kuaföre gidelim mi saçını yaptırmaya?
Olur, hadi gidelim. Ama ilk önce yemeğimizi yememiz lazım.
Ben biraz su içeyim. Hiç içmedim. Ah, hepsi bizim için hazırlanmış. Ben de kavun olayım biraz. Sen karpuz mu yiyorsun?
Evet. Aa, yum, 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 yum. Ben bitirdim yemeğimi.
Biraz daha yiyeyim. Hadi kuaföre gidelim o zaman. Kalkayım.
Şöyle.
Hadi gidelim. Aa, kuaför ne kadar da uzak.
O zaman biz de bisikletle gidelim abla.
Çok doğru söyledin Irmak. Hadi gidelim.
Hadi.
Aa, bunu akıl ettiğin iyi oldu. Hadi hemen gidelim.
Hadi gidelim şimdi o zaman.
Süreyim. Böyle yakınlaştık. İyi akıl etmişsin. Ah, geldik.
Hadi inelim. Burası çok kalabalık. Bekleyelim mi gidelim mi?
Bekleyelim. Hem sırada bir kişi kaldı. 12'de bitmek üzere. Aa, Irmak sıra sana geldi. Hadi git saçını yaptır. Acaba ben de saçımı yaptırsam mı? Evet yaptırayım. Benimki de dağınık oldu.
Hadi bakalım.
Bakar mısınız, saçımı yaptırabilir miyim? Hemen ilk saçımızı yıkayalım. Saçlarınızı bir güzel böyle yıkayalım. Yıkayalım ki içinde bir sürü çöp varsa o çöpleri bu şekilde atalım. Bakın çöpler belirmeye başladı. Hem saçımız temizleniyor hem de daha güzel oluyor. Evet.
Şöyle şöyle yapabilir miyiz? Kafanızı biraz daha sıkabilir misiniz?
Şöyle böyle kafamızı birazcık daha sıkalım.
Teşekkürler. Tamam.
Tamamdır. Birazcık daha yıkayalım. Ben biraz şampuan alayım. Şampuanımızı da böyle döküyoruz.
Biraz bunu biraz size de dökelim.
Saçınızı ben döken sizin de dökelim hanımefendi. Tamamdır. Bunları da buraya bırakabiliriz. O zaman şimdi birazcık daha yıkayalım. Tamam. Şimdi saçımızı kurutmaya geliyor. Saçlarımızı yıkadık. Şimdi kurumasını bekleyelim. Evet, saçımız kurudu. Şimdi havlumuzu açabiliriz. Evet, gelin. Sizin böyle alalım. Evet, saçınızı açalım. Evet. Tokamızı şuraya bırakalım. Ve evet, saçımız kurumuş. Bunları da buraya bırakalım. Ve tarağımızı alalım. Ben başka bir tarak getirip geliyorum.
Ben de o zamana kadar bu alayım.
Evet, tarağımız burada. Bakalım burada da.
Bakalım. Önünüzü dönebilir misiniz?
Saçlarımızın ucundaki kırıkları keselim. Evet, makasımızı aldık. Şimdi uçlarındaki kırıkları alabiliriz. Evet, saçlarınızın çok güzel olacağını umuyorum. Umarım tekrardan gelirsiniz. Aa, Irmak, sen de saçını kestirecek misin? Sana bence çok yakışır.
Olur, ben de kestireceğim.
O zaman hadi işlemlere geçelim. Yanda birkaç süsleme şeyleri var. Ben de orada saçımı yaptırdıktan sonra kendimi süsleyeceğim.
Tamam, bitti. Sizin saçınızı sıra fön yapacağım.
Sonra ben de saçımı fön yapabilirim.
Tamam.
Evet, saçınız çok güzel olacak. Sonra diğer saçlarınız için uygun şeyleri yapmaya başlayacağız. Evet, sıra ojemizde. Ojemizi açalım. Evet, sürelim. Çok güzel bir renk seçmişsiniz. Ayaklarınıza sürmemi ister misiniz? Evet, isterim. Tamamdır. Evet, sırada yanaklarınızı biraz tombikleştirmekte. Güzel bir renk alalım. Tamam. Evet, şimdi pamuğumuzu alıp renge vurup size vuracağız. Evet, hangi renk söyler misiniz? Ben pembe renk istiyorum. Tamam. Biraz daha sürelim. Güzel oldunuz. Dudağınız için bir renk ister misiniz? Evet, şimdi de sıra parfümde. Hadi sıra sıra yapalım. Pıs, pıs, pıs. Evet. Şimdi de süsleme alanına geçelim. Saçımız çok güzel oldu. Kıyafet almaya gidelim mi?
Olur, gidelim.
Tamam. Aa, Irmak, sen hangi ayakkabıyı beğendin?
Ben bunu beğendim.
Tamam. O zaman ben de bunları deneyeceğim. Gidelim bakalım ayakkabılarımız yakışacak mı?
Ben de gideyim.
Kaldıralım Barbie. Kalkayım.
Kalkayım.
Ama bu bana gelmedi ki. Dur, ben başka bir ayakkabı alıp geleyim. Evet, ben bu ayakkabıyı beğendim. Bakalım bu bana gelecek mi? Bu bana geliyor. Kardeşim, kıyafet seçelim mi?
Olur, ben de seçeyim.
Hadi gel.
Beren ve çantan çok güzel olmuş.
Senin de çantan çok güzel olmuş. Aynı çantaları seçmişiz kardeşim.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.